Herkese tekrardan selam. Sıfırdan Lucifer serimizin 4. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde güzel paralar kasacağız. Hesabı açtığım günden beri bir yandan kor kastım. Biraz birikmesi gerekiyordu çünkü bu hesaplarda daha önceden kor açımı yapmadık. Altyapısı yok hesapların. Erkenden açsaydık muhtemelen elle tutulur bir gelirimiz olmazdı. Ayrıca diğer bölümü sizlerle paylaştığım günden beri de bir yandan balık tutuyorum. Toplam balıklarımız da şu an bu şekilde. Videoyu yayınlayacağım güne kadar da balık tutmaya devam edeceğim ve tüm eşyaları toplu şekilde satıp toplam gelirimize bakacağız. Ama öncelikle ETP kasarken bol bol abanos küpe düşürdüm. Bunları artı basmak istiyorum. Bu abanos küpeleri artı 5 yaptım. Şimdi gerekli artı basma itemlerini alıp bunları artı 9'a basmayı deneyelim. Zarar edeceğimizi sanmıyorum çünkü toplamda 16 tane abanos küpe var. Hatta güzel geçerse gayet güzel bir kar da elde edebiliriz. Geçen videoyu yayınladıktan sonra da birkaç gün pazar açık kalmıştı. Toplam 980M geldi. Bunları satamadık. Bunları da hızlıca toplayalım. Şurada gereksiz kitapları bir takas edelim. Belki bir hava kılıcı BK alırız. Ne geldi? Öfke. Güzel. Bu yansıtma beceri kitaplarını tutuyorum çünkü bir tane şaman açacağız. Ayrıca balık eventine de katıldım. Buradan da 1200 tane yapboz sandığı topladım ama açmaya vaktim olmadı. Ya bu videoda ya da sonraki videoda bunları da açacağım. Tahminimce buradan da 1,5-2 won civarında bir para kazanacağız. Başlangıç el kitabı alacağız. Şöyle 4 tanesini 1M'den ucuza buldum. Bunu alıyorum. 6 tanesi de 1,5 M'miş burada. Hemen bunu da alıyorum. Artı 5'e basarken değerli taş parçası zaten bende vardı. Tek maliyetimiz şu an başlangıç el kitabı almak oldu. 16 tanesini de 4M'e falan aldım. Bakalım kaç tane artı 6 alacağız. İlk fremizi verdik. Güzel. Artı 6'ya geçerken sadece 3 tane yaktık. Artı 7 için de örümcek gözlerine ihtiyacımız var. Toplam 13 tane de bundan alacağız. 2'de örümcek gözlerini harcadık. Kılçık zaten bende vardı. Balık eventinde yakalamıştım. Birinciyi yaktık. İkinciyi de yaktık. Çok kötü bir başlangıç. Üçüncüyü de yaktık. İlk üçünü yaktık ama sonra hiçbir tane bile yakmadık. Çok güzel oldu bu. Toplam 10 tane artı 7 aldık. Şunlardan 2 tane artı 9 alırsak çok güzel olacak. Artı basmaları sıra sıra alıyorum ki elimizde fazla artı basma kalmasın. Paramızı boşuna harcamış olmayalım. Şimdi 20 tane ork dişine ihtiyacımız var. 2 tane onlu alalım. Şöyle onlu istiridyeyi de 2.5 M'den alalım. Birinci artı 8 denememiz geçti. Çok güzel. İkincisi de geçti. Üçüncüsü de geçti. Mükemmel başladık. Birini yaktık. Birini daha geçirdik.
Çok iyi gidiyoruz. Şu iki efsunluyu geçirirsek mükemmel olur. Bu da geçti. Bence bu da geçecek. Olsun, yine de çok iyi. Hadi ilk artı 9'umuzu deneyelim. Birincisi geçti, mükemmel. Şu an bütün zararımızı çıkardık. Hatta üstüne 50-60 M de kar ettik. Birincisini yaktık. İkincisini de yaktık. Bir tane daha alırsak çok güzel olacak. Üçüncüsünü de yaktık. Bir tane istiyoruz ya, hadi. Şu iki taneden birinin artık kesinlikle geçmesi lazım. Bu kadar emek verdik. Bunu da yaktık. Üst üste galiba 6 tane yaktık ya. Artı 9 düz avanoz küpeleri ortalama 1 won'dan 90 M'den bulabiliyoruz. Şimdi korlarımızı açmaya başlayalım. Artı basmadan yana şansımıza yaver gitmedi. Umarım antikaya geçirirken de bu kadar şanssız olmayız. Yakutları yontulmuştan itibaren geri kalanları ise direkt antikaya geçerken sizlere de göstereceğim. Şimdi hepsini yontulmuşa attım. Elmas da bu şekil. Yakut, yeşim, safir, grena, onyx. Hemen hemen hepsi aynı şekilde. Ben direkt yakuttan başlamak istiyorum. Şöyle birinciyi yaktık. İyi gidiyor şu an için. Bence gayet iyi aldık enderleri. Şuradan şanslıysak iki tane alırız. Birinciyi deneyelim. Antika çok güzel bir tane aldık. İkinciyi de aldık. Üçüncüyü de aldık. Mükemmel oldu bu. Şu an sadece şuradan 15 won kazandık galiba. İkinci olarak elmastan başlamak istiyorum. Buradan da iyi ender aldık aslında. Bakalım ilkini yakarız bence. Yaktık. İkinci geçti. Bir tane daha geçti. Hadi bunu da alalım, mükemmel olacak. Süper. 3 elmas, 3 tane de yakut aldık. Şimdi yeşimleri antikaya atalım. Bir tane yaktık. Bir tane geçirdik. Bir tane daha geçirdik. Bunu da alırsak çok güzel olacak. Hepsinden böyle üçer üçer alırsak bayağı iyi kâr ederiz. Safir de biraz değerli. Hadi bakalım, birinci antikamızı aldık. İkincisini alamadık. Güzel, bundan iki tane almamız da yeter. Birinci granamızın antikasını aldık. İkinciyi yaktık. Hadi bir tane daha ver. Kötü geçti ama olsun. Biz zaten karımızı elmas, yeşim ve yakuttan elde ettik. Şimdi 12'den başlayalım.
Bir tane yaktık. Bir tane geçirdik. Hadi şuradan bir tane daha ver bize. Şunu istiyoruz. Çok güzel. 2 de buradan aldık. Birinci hesabımızı bitirdik. 3 elmas, 3 yakut, 3 yeşim, 2 safir, 2 grana, 2 tane de onyx almışız. Bence gayet güzel. İkinci hesabımızdaki korlar da bu şekilde. Yine aynı. 400 tane korumuz var. Tüm korları açtım. Şöyle hepsinde yontulmuşa attım. Göstereyim sizlere de. Bu sefer elmastan başlamak istiyorum. Bakalım kaç tane ender alacağız. Az enderimiz var. Yakut'la devam edelim. Bir ender aldık ki alamadık. Hemen hemen aynı. Antika elmas ile başlayalım. Birincisini aldık. İkincisini de aldık. Üçüncüyü alamadık. Olsun. İki tane de iyidir. Yakut'ta 3'te 3 atabileceğimizi zannetmiyorum ama 1, 2, 3 çok iyi oldu. 3'te 3 attık bunda da. Şimdi biraz daha fazla ender alabildik. Birinci antikamızı aldık. İkincisini yaktık. Bir tane daha aldık. Hadi bir tane daha aldık mı tamamdır. Çok güzel. Bundan da 3 tane yeşim aldık. Birinci safirimizi bastık. Çok güzel. İkinciyi yaktık. Üçüncüyü de yaktık. Kötü gitti. Hadi bir tane ver bari. Bu da iyi. Grena'dan yana yüzümüz gülecek mi bakalım. Hadi bari bir tane ver ya. Bir tane bile vermedi, şaka gibi. Hepsini yaktık. 12 sen birinci antikamızı aldık. İkinciyi yaktık. Güzel. Hadi bunu da ver, çok güzel olsun. Yine de iyi. 3 tane de 12 almamız bizim için yeterli. Grena alamadık, o kötü oldu. Bunda da toplam 2 elmas, 3 yakut, 3 yeşim, 2 safir. Grena maalesef ki alamadık. 3 tane de 12 almışız. Ana karakterimizde biraz durum farklı. Karakter başına ben okçularda 80 tane kor kastım ama savaşçınınkini yapmadım. Çünkü savaşçının yapması biraz daha uzun zaman alıyordu. O yüzden bunda 400 değil de 320 tane var. Aşırı bir fark yok ama muhtemelen diğerlerinden daha az alacağız. Bütün korları açtım. Elmasımız böyle. Yakut, yeşim, safir, grena, onyx. Yakut'la başlayalım. Bakalım kaç tane ender alıyoruz. Direkt antikayı deniyorum. Birincisini aldık. İkincisini de aldık. Güzel. Yine de iyi. Kötü başlamamıza rağmen iki tane antikayı aldık. Elmas'tan hemen devam edelim. Ver bir tanemizi.
Güzel, bir tane de bir tanedir. En şanssız bu hesap oldu galiba. Antika yeşimlerimizi de deneyelim. 2'de 2 mi aldık? Evet. Birinci safirimiz geçti. İkincisi yandı. Üçüncüsü de yandı. Bundan da bir tane aldık. Diğer hesaplarda Grena'dan yana şansımız çok olmadı. Belki bunda iyi alırız. Bunda da yok gibi. Bu hesap komple şanssız. 12'de yüzümüzü güldür. 2 tanemizi ver bize. Tamam hadi bir taneye de okeyiz. Burada ne almışız? Bir elmas, 2 yakut, 2 yeşim, 1 safir, 1 grena, bir tane de onyx. Diğer hesaplardaki bütün simyaları bu hesaba topladım. 6 tane elmas, 8 tane yakut, 8 tane yeşim, 5 tane safir, 3 grena, 6 tane de onyx basmışız. 1000 tane kor için bence iyi bir getiri. Şimdi bir piyasaya bakalım. Özellikle yakut ve elmas kaç won'dan gidiyor. Yeşim de iyi sayıda. Yeşim de bizim için önemli. Umarım piyasa yükselmiştir biraz. Yakut 4 won'a kadar düşmüş. Geçen gün baktığımda yaklaşık 5 won'dan satıyorlardı. Yeşim de 1 won 24, hatta 1 won 30 M diyelim biz buna en kötü ihtimalle. Safir 1 won'a yakın. Grena da öyle. Onyx 1 won'dan biraz daha fazla. Neyse, bizim için önemli olan elmas, yakut ve yeşimde. Elmasın fiyatı iyi. Hatta bu pazarlar fake olabilir çünkü ikinci sayfaya bakınca direkt 1 won 90 M'den görünüyor. Muhtemelen bunlar fake. 33 M'den satanlar var. Çok güzel. Bugün pazarımızı kuralım. Bakalım ne satıyoruz ne satmıyoruz. Simyalardan başlayalım. Elmasımızı 1 won 87 M'den satacağız. Yakutlar da 4 won 37 M'den kuracağım. Gün satılsın istiyorum. Yeşimleri de 1 won 37 M'den atalım. Birleri dümdüz 89 M'den satalım. 12'simizi de 1 won 28 M'den koyalım. Az önce pazarı açamadım. Çünkü belli bir limit varmış ve o limiti aşıyormuşuz. Mecburen biraz satılmasını bekleyeceğiz. Sonrasında yabileri ve kalan şeyleri satacağım yavaş yavaş. Pazarımızda toplam 9 wonluk bir satış olmuş. Bu paramızı alalım ve biraz yabi yengeci koyalım. Limit açılmıştır şimdi. Yabi yengeçlerini de 33 M'den koyacağım. Pazarımızın son hali bu şekilde. Satış yaptıkça yeni itemler ekleyeceğiz. Aradan birkaç saat geçti. Bakalım ne kadar satmışız. Çok güzel 44-45 M'lik bir satış yapmışız. Bu paramızı toplayıp bütün itemlerimizi pazara koyabiliriz. Önce şunu won'a çevirelim. Anlık olarak 62 won paramız oldu. Hatta bunu da sayarsak 63 won. Şimdi ben yabileri ve altın sudakları da pazara atayım. Balıkları da elden çıkardıktan sonra toplam ne kadar paramız olacak bir de ona bakalım. Pazarı güncelledim. Son hali bu şekilde. Yabileri ve altın sudakları kurdum. Arka tarafta da birazcık altın sudağımız, deniz kızı anahtarımız, Ve 20 tane palamut balığını da koydum. Yavaş yavaş atacağım hepsini pazara. Şu an hiçbir acelemiz yok. Pazarımızın da süresi uzun. Simyalardan da elmas ve yakut satılmış tamamen. Yeşim, onyx ve grenamız kalmış. Bunu da bugün yarın satarız. Pazarımız tam bir gündür açık. Bakalım son durumu ne? 25 won daha kazanmışız. Son satılmayan itemimiz ızgara ot sazanı. İtemlerin tamamını tek seferde pazara koyamadım. Mecburen satışlar yapıldıkça pazardaki parayı çekip yeni itemleri tekrardan pazara koydum. Şu an toplam bu parayı da aldıktan sonra 92-94 wonumuz oldu. Onun haricinde de bir tane bambu derisi ayakkabı bastık artı 9. Bir tane de artı 9 abanoz küpe basmıştık. Para kasmaya başlayalı 2-3 hafta oldu. Gerek balıkçılıktan gerekse simyadan bayağı iyi para kazandık aslında. Videoyu burada sonlandıralım. Gelecek videoda bu 94 won'u harcayabileceğimiz en güzel şekilde harcamaya çalışalım. Bir hesap dizmeye çalışalım. Eğer sadece alışveriş videosu niteliğinde olursa, yani sadece ticaret videosu niteliğinde olursa, normalde haftada bir atıyorum videoları biliyorsunuz. Bu defa kısa sürebilir, yani 2-3 güne tekrardan bir video yükleyebilirim. Ama eğer videonun üstüne koyarsam, farklı bir içerik daha üretmeye çalışırsam yine gelecek hafta sizinle paylaşırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. 5. videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.